Merhabalar hanımefendi. Ben Haydar Sanayi Tipi Tüp Örtülerinden arıyorum. Acaba ben pazarlama departmanınızla görüşebilir miyim lütfen?
Konu neydi tam olarak?
Sanayi tipi tüp örtüsü üretiyoruz.
Hı hı.
Siz de oradan sanayi tipi tüplerinizi örtülerine geçirerek satıyorsunuz, satışa çıkarıyorsunuz ve söyleyeyim, daha önce yaptık bu uygulama, %80 oranında satış patlaması yaşandı.
Bir saniye lütfen.
Efendim?
Pazarlama departmanı mı acaba?
Evet.
Evet, merhaba, ben Haydar Sanayi Tipi Tüp Örtülerinden arıyorum hanımefendi. Haydar Sanayi Tipi Tüp Örtüleri 12 yıllık geçmişi olan saygın bir firmadır. Daha önce Haydar Sanayi Tipi Tüp Örtülerini birçok sanayi tipi tüplerimizin üzerine geçirerek birçok gaz firmasından bröveler aldık. Bröve mi deniyor? Bazı ödüller verdiler. Yani şeyler, pankreas diyesim geliyor. Ne onlar var ya hani böyle şeyin kutuların içine böyle şey.
Plaket mi?
Plaket, bravo, bravo. Size şu kadarını söyleyeyim. Haydar Sanayi tipi tüp örtüleriyle çalışan gaz firmalarının %80 oranında satış patlaması yaşadığını şu anda size ifşa ediyorum.
Ben kiminle görüşüyorum?
Efendim, ben Haydar Sanayi Tipi Tüp Örtülerinin Genel Müdürü Nuray Karabacak. Şimdi efendim ben toplantı bakın ben Haydar Sanayi Tipi Tüp Örtülerinin Genel Müdürüyüm hanımefendi.
Ben bir mail alabilir miyim?
Benimle bu şekilde konuşamazsınız. Beni üzemezsiniz bu şekilde. Ben 12 yıllık geçmişe sahip saygın bir tüp örtüsü.
Ya siz nereden arıyorsunuz beni? Şaka mı bu?
<laughs>
Nasıl bir şey ya?
Size radyodan şaka yapıyoruz. <laughs> Ayça Şen Başkan, tam pansiyondasınız. Benimle bu şekilde konuşamazsınız.
Ay inanmıyorum ya. Ya ciddi sandım, inanamıyorum ya.
<laughs>
Şu an yayında mısınız? Ben mi yanlış anlıyorum?
Bir tüp dünyaya bedel. <laughs>
Benim eşimin adı da Haydar.
Hop.
Nasıl bir şey yani? Nasıl bir şaka mı bu? Bu nasıl bir şey ya? Olamaz Haydar Sanayi tipi tüp örtüsü. Gülmeyeyim, gerçek olabilir mi? Hani bu ne kadar <laughs> saçma bir iş falan.
Peki sizin gibi tatlı dilli bir insanla konuşmak da ayrıyeten keyif vericiydi. Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Ben teşekkür
Ayça Şen Başkan tam pansiyon.